Ne kadar kaçtıysam kurtulamadım. Yine sana benzeyen birini sevdim. Kalbimdeki isyanı durduramadım. Yine sana benzeyen birini sevdim. El oldun, gittin sen hiç düşünmeden. Kendimi suçladım bunca sene ben. Bir daha yüzünü hiç görmem derken yine sana benzeyen birini sevdim. Sana bağlanır hep gittiğim yollar. Kabul olmuyor hiç sensiz dualar. Isıtmıyor beni yabancı kollar. Yine sana benzeyen birini sevdim. Hüsranı büyüktür büyük aşkların. Sel olup çağladı akan yaşlarım. Aklımda yıllardır o bakışların. Yine sana benzeyen birini sevdim. Anladım, asıl olan senmişsin meğer. Maziden bir tek gün her şeye değer. Bir ara gelip de görürsen eğer, yine sana benzeyen birini sevdim. Yine sana benzeyen birini sevdim. Ee, bu yazdığım az sayıdaki aşk şiirlerinden biri. Yayınlarımda sürekli olan kişiler biliyorlar. Ee, daha önce bir Kanal D'de mi ne bir magazin programında e, bu şiir bir magazin programında e, bu günümüzün starlarından birini biriyle yakalamışlar. E, ve ay aman söyleyeyim ayol neyi saklıyorum ki, Kanal D'de vardı bu zaten. Gülben Ergen o zaman kimle evliyse aynen.